De sesler uyumlu çıkmadı. Şuradan bir daha devam edelim. Hep beraber. قَدْ أَحَاطَ اللّٰهُ بِهَا وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. Evet. وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى Güzel. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوَلَّوُا الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يَجِدُونَ. Evet. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوَلَّوُا ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Evet. ثُمَّ لَا. Bu ne hikmetse bu yecidune kelimesi sık sık geçer Kur'an-ı Kerim'de ama zaman zaman yapılan hataları siz de yaptınız. Yecidune diye arkadaşlar çekmeyiniz. Yecidune, yecidune değil. Dikkat ediniz. Bir de bakalım. Hep beraber. Thümme la. Güzel. Sünnetallâhilletî kad halet min kabl. Evet. Güzel. Ve len tecide li sünnetillâhi tebdîlâ. Evet. Ve len tecide li sünnetillâhi. Allahu Teala'nın sünnetini arkadaşlar hiçbir kimse tebdil edemez, bozamaz. Yani kainatın yaratılışı mikro alemden makro aleme kadar ne varsa küçük büyük hepsi sünnetullah, bir kanuna tabi olarak yaratılmıştır. O bakımdan onu kimse değiştiremez. Biz sadece tedbirlerimizi alırız o kadar. İşte efendim depremlerde bunların bir parçası. Yani bizim değiştirmeye gücümüz yetmiyor onu ama tedbir almaya gücümüz tabii ki yetecek. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sondan bir önceki sayfaya. Şimdi şöyle bir ayet ben okuyayım. Sonra ikinci ayete geçeyim. İkinci ayeti beraberce tekrar edelim. Evet.
Ve huvellezî keffe eydiyehum ankum ve eydiyekum anhum bi batni Mekke ve eydiyekum anhum bi batni Mekke min ba'di en azfarakum aleyhim ve kânallâhu bimâ ta'melûne basîrâ. Humüllezîne keferû ve saddûkum anil mescidil harâmi vel hedye ma'kûfâ. Hep beraber arkadaşlar. Humüllezîne keferû ve saddûkum Ee, neredeyse canınız çıkmak üzere yani. Yazık ya bu gençliğinize. Biraz canlı, biraz daha aşklı, şevkli, evet. Vel hedye ma'kufen en yebluğa mahille. Evet, hep beraber. Vel hedye ma'kufen en yebluğa mahille. Velevlâ ricâlun mu'minûne ve nisâun mu'minâtun lem ta'lemûhum. Evet. Velevlâ ricâlun mu'minâtun lem ta'lemûhum lem ta'lemûhum en tada'uhum fetusîbekum minhum ma'arratun bighayri ilm. Evet. Lem ta'lemûhum en tada'uhum minhum ma'arratun bighayri ilm. Güzel. Ne kadar güzel tecvid kaideler var. Hem tutmaya hem name yapmaya müsait yerler bunlar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet, okuyuşumuzun güzelleştiği yerler. لِيُدْخِلَ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِهِ مَنْ يَشَاءُ. Evet. لِيُدْخِلَ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِهِ Güzel. لَوْ تَزَيَّلُوا لَعَذَّبْنَا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Evet. لَوْ تَزَيَّلُوا لَعَذَّبْنَا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ
عذابا أليما.
Evet. Şimdi ben okuyayım arkadaşlar, siz takip edin. İz cealellezîne keferû fî kulûbihimul hamiyyete hamiyetel cahiliyyeti feenzelallahu فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Evet, hep beraber okuyalım. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Güzel. لتدخلوا.